Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta Mustafa Özcan tiyatrosu hakkında konuşmak istiyorum. Ve artık bu mesele hakkında, yani Mustafa Özcan hakkında çok fazla video çekmek de istemiyorum. Videoya başlamadan önce her zamanki hatırlatmaları yapalım. Bu videonun daha geniş kitlelere ulaşması adına kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, videoyu izledikten sonra beğenmenizi ve bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmanızı rica ediyorum. Mustafa Özcan meselesi hakkında neden artık son kez konuşmak istediğimi söyleyeyim. Çünkü bu mesele hakkında daha önce birkaç kere daha video çektim. Sosyal medya hesaplarımda paylaşım yaptım. Artık Mustafa Özcan hakkında olağanüstü bir gelişme olmadığı sürece bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Malumunuz 15 Temmuz darbe girişimi sonrası yurt dışına kaçan FETÖ tetikçileri örgüt içerisinde bir takım tartışmalara giriştiler ve bunlar örgütte istenen kabahatlerden, örgütün işlediği suçlardan, daha doğrusu örgütün başarısız olmasından Mustafa Özcan'ı suçlu buldular. Bu iddiayı dile getiren, bu iddiayı temellendiren isimlerden en önemlisi Ahmet Dönmez'di. Pek çok video çekti, pek çok yazı yazdı. Fethullahçı Terör Örgütü'nün 15 Temmuz'a giden süreçte Mustafa Özcan tarafından kontrol edildiğini, Mustafa Özcan'ın örgütün bütün köşe başlarını tuttuğunu, diğerlerinin hiçbir şey yapamadığını, hatta Fethullah Gülen'i de kandırdığından falan bahsetti. Bu söylem Türk medyasında da karşılık buldu. Bu söylem sosyal medyada Fethullahçı Terör Örgütü aleyhine paylaşım yapan bazı hesaplarda da karşılık buldu ve bunlar şöyle bir argüman gelişti ortaya. Fethullahçı Terör Örgütü'nün içerisinde Mustafa Özcan ve dar ekibinin işlemiş olduğu suçlar var. Bunlar dar bir klik. Fethullahçıları suça bunlar ittiler. Diğerlerinin çok da fazla olaylarla bir alakası yoktu. Hatta Fethullah Gülen'in bile olaylarla çok bir alakası yoktu. Çünkü Mustafa Özcan her şeyi ayarlamıştı. Mustafa Özcan her şeyi kurgulamıştı. Bu söylemi destekleyen bazı veriler yok mu? Var. Bankasya konuşması meşhur. Mustafa Özcan'ın FETÖ elebaşını arayıp örgüt üyelerinin Bankasya'ya para yatırması için onun onayını aldığı telefon görüşmesi herkesin malumu. Ancak bu hikayede tuhaflık var. Başından bu yana benim itiraz ettiğim, kabul etmediğim bir tuhaflık var. Çünkü bu söylem tekrarlandıkça ve abartıldıkça sanki Fethullahçı Terör Örgütü içerisinde suça karışan örgüt yöneticilerinin sayısı bir elin parmağını geçmeyen isimler. Bunlar da Mustafa Özcan tarafından kontrol edilen kişiler. Hatta FETÖ elebaşının da olaylarla çok bir alakası yok. Zaten yaşlanmış, hiçbir şeye karışmayan bir insanmış gibi görünüyor ve bu süreç bizi Örgüt ve cemaat ayrımına 15 Temmuz darbe girişimi sonrası Türkiye'de bazı yazarların ısrarla çizmeye çalıştığı örgüt ayrı, cemaat ayrı söylemine götürüyor. Peki bu doğru mu? Öncelikle Mustafa Özcan'ın bize anlatılan hikayesine bakalım. Mustafa Özcan'ın Türk medyasında yer alan hikayesinde Mustafa Özcan'ın 1970-71'de İzmir'e müftü yardımcısı olarak girdi. 1975'te Fethullah Gülen'le tanıştı ve örgütte hızlıca yükseldiği söyleniyor. Bu yanlış. Mustafa Özcan 1970 yılında İzmir'e müftü yardımcısı olarak geldikten 5 yıl sonra 1975 yılında Fethullah Gülen'le tanışmadı. Mustafa Özcan İzmir'de okudu zaten. İzmir'de okurken, Kestane Pazarı'nda okurken FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in yakın talebelerinden bir tanesiydi. Daha sonra öğretmenlik yaptı kısa bir süre. Öğretmenlik yaptıktan sonra Diyanet'e girdi. 1970-71'li yıllarda İzmir'e müftü yardımcısı olarak geldiğinde zaten FETÖ elebaşına hizmet etmek için İzmir'e gelmiş birisi. Yani biz daha olayın en başından Mustafa Özcan'ın biyografisinde yanlışlık yapıyoruz. Ben bu gerçeği 2-3 sene önce çektiğim videoda açıklamıştım. İnşallah yakında satışa sunulacak kitabımda da Mustafa Özcan'ın gerçek biyografisinden bahsettim. Mustafa Özcan'ın FETÖ elebaşıyla 1965'te 66'da tanıştığı iddiası bana özel bir istihbarat verisi olarak gelmedi. Zaten benim videolarımda anlattığım şeylerin hepsi açık kaynaklarda yapmış olduğum aramalarla. Bu zamana kadar hiçbir dosya falan da gelmedi. Merak edenler oluyor. Hazır konusu geçmişken onu da söyleyeyim. Mustafa Özcan 15 Temmuz darbe girişimi öncesinde Samanyolu Haber'de çıktığı programda zaten FETÖ elebaşıyla 50 yıldır tanıştığını, ki programın tarihi 2015'tir, FETÖ elebaşıyla 50 yıldır tanıştığını söylüyor. Fethullah Gülen kendi internet sitesinde Mustafa Özcan'ın zaten yıllardan bu yana yanında olduğunu, 1965'te, 68'de, 70'li yıllarda yanında olduğunu, hatta örgütün önemli isimlerinden biri olan Barbaros Kocakurt'u da Fethullah Gülen'le tanıştıran, ona sunan kişi olduğunu söylüyor. Bu açık kaynak bilgilerine rağmen Mustafa Özcan hakkındaki biyografilerin hala bizim medyamızda yanlış olması, Mustafa Özcan hakkındaki yorumların da yanlış olmasının önünü açıyor. Neden önünü açıyor? Çünkü Mustafa Özcan'ın hikayesinde 1970'te 71'de İzmir'e geldi, 1975'te Fethullah Gülen'le tanıştıktan sonra örgütte hızlıca yükseldiğinden bahsediyor. 1975'te örgütte hızlıca yükselen Mustafa Özcan ifadesi insanların aklında ister istemez dışarıdan bir müdahale var mıydı sorusunu getiriyor. Zaten FETÖ'cüler de Mustafa Özcan yıllardan bu yana MİT'te çalışan bir insandı diyor. Bakın söylemden nasıl paralellik göstermeye başlıyor. Halbuki Mustafa Özcan 1965-66 yılından bu yana FETÖ elebaşıyla birlikte olan bir insan. Hatta 1970'li yıllarda İzmir'de üniversite okuyan Bahattin Karataş üniversitedeki arkadaşları arasında Mustafa Özcan'ı da söylüyor. Bu da açık kaynak.
Mustafa Özcan'ın biyografisindeki yanlışlardan bahsettikten sonra 15 Temmuz darbe girişimi sonrası özellikle Ahmet Dönmez'in şahsında ortaya atılan iddialara gelelim. Bu iddialar ne? Mustafa Özcan örgütün tamamını ele geçirdi. Örgütün diğer yöneticilerini bertaraf etti. Zaten diğer yöneticilerin bu işte, yani İsmail Büyükçelebi'nin, Abdullah Aymaz'ın, Mehmet Ali Şengül'ün bu işlerle pek bir alakası yok. Bir de Mehmet Ali Şengül dediğiniz adam cehennemin dibini boyladı. İsmail Sezgin'e vermiş olduğu röportajda 1970'li yıllarda Fethullah Gülen askeri cezaevinde göstermelik olarak birkaç ay kaldığında onu cezaevinde ziyaret etmek için imam olduğu halde sahte kimlik yaptığından bahsediyor. 1970'li yıllarda sahte kimlik yapacak kadar ihanete, istihbari bilgiye sahip olan bir adam Mehmet Ali Şengül ve örgütün yıllarca Avrupa yapılanmasını yönetmiş, oradaki para transferini yönetmiş bir isim. Herkese Abdullah Aymaz da öyle. İsmail Büyükçelebi örgütteki pek çok yöneticiyi örgüte katan bir adam. Ancak biz Ahmet Dönmez'in söylemlerinde bu isimlerin uhrevi kişilikler olduğunu, neredeyse saf kişilikler olduğunu, Mustafa Özcan'a bir şey yapamadıklarını, örgüt kısmında değil de örgütün cemaat kısmında yer alan isimler olduğuna dair veriler görüyoruz. Külliyen yalan. İsmail Büyükçelebi 1980'li yıllarda örgütün mahrem imamı, Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki mahrem imamı, yıllarca örgütün Türkiye yapılanmasını yönetmiş bir isim. 12 Eylül ve sonrasında askeriyeye giren, asteğmen olan ya da subay olarak askeriyeye giren örgüt mensuplarıyla birebir temas kurmuş bir insan. Amerika Birleşik Devletleri'ne gittikten sonra örgütte ihanetlerine devam etmiş bir kişi. Bunları çoğaltabiliriz. Yani Naci Tosun'u, Şerif Ali Tekalan'ı, ben burada size 50 tane isim sayarım. Örgütte hangi ihanetlere, hangi hainliklere sebep olduklarını, hangi ihanetin merkezinde yer aldıklarını anlatırım. Yani kimse bana örgütteki bütün suçları Mustafa Özcan işledi, Mustafa Özcan dışında hiç kimsenin bir kabahati yoktu. Örgütün diğer üst düzey yöneticilerinin, hatta Fethullah Gülen'in de, çünkü oraya gidiyor, bir kabahati yoktu iddiasında bulunmasın. Ha şunu da söyleyeyim. Ben bunları açıklayınca birileri çıkıp diyor ki sen Mustafa Özcan'ı mı aklıyorsun? Hayır gerizekalı kardeşim. Ben Mustafa Özcan'ı aklamıyorum. Ben Mustafa Özcan ne kadar hainse diğerleri de o kadar haindi diyorum. Ben Mustafa Özcan ne kadar ihanetin içerisindeyse senin temize çekmeye çalıştığın Osman Şimşek de o kadar ihanetin içindeydi diyorum. Ben Mustafa Özcan ve beraberindeki adamlar ne kadar alçaksa Naci Tosun da, Abdullah Aymaz da, İsmail Büyükçelebi de o kadar alçaktı diyorum. İkimizin arasındaki fark bu ve tabii ki bütün bunların toplamında, bütün bu ihanetin merkezine Fethullah Gülen'i, cehennemin dibini boylayan FETÖ elebaşını koyuyorum ben. Sense Mustafa Özcan'ı koyuyorsun ve örgütün geri kalanını bilerek ya da bilmeyerek aklamanın önünü açıyorsun. Ben bu meseleyi neden bu kadar takım?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer biz örgütte bütün suçların Mustafa Özcan'ın ve çevresindeki dar kliğin işlediğine ikna olursak toplum olarak, medya olarak, medyanın birçoğu ikna olmuş durumda maalesef. Toplum olarak buna ikna olursak FETÖ'nün bu kadar kötü bir örgüt olmadığını da düşünürüz. Yani örgütün içine sızan bazı isimler nedeniyle suça batmış bir yapılanma, ancak büyük çoğunluğunun bir kabahati yok söylemi kamuoyu nezdinde alıcı. Bu nedenle bu konu hakkında video çekmek istedim. Yoksa videosunu çekmek istedim, pek çok başka konu var. Mustafa Özcan Tiyatrosu'ndan bahsettiğim videomun sonunda FETÖ'ye dair güncel birkaç olayı hatırlatmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi bence en önemlisi, Amerika Birleşik Devletleri'nde kurduğu sapık ağıyla Amerikan siyasetini ele geçiren İsrail'in maşası Jeffrey Epstein'ın Fethullah Gülen'in Türkiye'ye iadesinin engellenmesi için çaba göstermesi. Jeffrey Epstein'la FETÖ elebaşının avukatının mailleşmesi. FETÖ elebaşının Amerika Birleşik Devletleri'ndeki avukatı Epstein'a 15 Temmuz darbe girişimi sonrası Fethullah Gülen'in Türkiye'ye iade edilmemesi için yer alan haberleri bir mail olarak atıyor. Burada ne var diyeceksiniz? Bu maillerin atılma sebebinin Epstein'dan yardım istemek olduğu açık. Yani FETÖ 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında elebaşı Fethullah Gülen'in Türkiye iadesinin önüne geçebilmek adına Amerika Birleşik Devletleri'nde sapık bir ağ kuran, dünyanın en iğrenç örgütlerinden birini kuran Epstein'dan yardım istiyor. Üstelik FETÖ elebaşının avukatının attığı mailde bilgilendirme bölümünde Yüksel Alp Aslandoğan var. Yüksel Alp Aslandoğan Amerika Birleşik Devletleri'nde FETÖ adına konuşmaya yetkili olan derneğin başkanı. Mustafa Özcan'la pek bir alakası olmayan, FETÖ'nün daha parlak, daha batılı yüzünü temsil eden bir adam. Ve maillerin içerisinde o da var. Açıkçası ben iddia edildiği gibi bir kişi olsaydı Yüksel Alp Aslandoğan o avukatının azledilmesi için elinden gelen her şeyi yapardı. Ya kardeşim derdi, sen bizi Epstein'le niye bir araya getiriyorsun? Ancak Yüksel Alp Aslandoğan da olayın içerisinde olayı biliyor. Zaten onun görevi Amerika Birleşik Devletleri'nde FETÖ lehine lobi yapmak. Bu birinci mesele. İkinci mesele, Önder Aytaç'la Emre Uslu'nun, yani iki FETÖ tetikçisinin, bir zamanlar aralarından su sızmayan iki FETÖ tetikçisinin birbirine düşmesi. Önder Aytaç, Emre Uslu'nun Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir FETÖ okulunda yardımcı İngilizce öğretmeni olduğunu ortaya çıkardı. Emre Uslu, Önder Aytaç'ın yazdığı makalelerin aslında ChatGPT tarafından, yapay zeka tarafından yazıldığını ortaya çıkardı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Önder Aytaç da Emre Uslu da Birbirleri aleyhine söyledikleri sözlerde haklılar. Yani Önder Aytaç Emre Uslu'nun ne kadar şerefsiz bir insan olduğunu söylüyorsa yerden göğe kadar haklı. Emre Uslu Önder Aytaç'ın bir akademisyen değil şarlatan olduğunu söylüyorsa o da haklı. Çünkü birbirlerinin aralarından yıllarca su sızmadı bu ikilinin. Hatırlayın, Taraf Gazetesi'nde aynı köşede yazılar yazdılar. Yıllarca birbirlerinin makalelerine atıflar yaptılar. Birbirlerini övdüler. Şimdi aralarına giren şey FETÖ'deki pastadan kimin daha çok pay alacağı tartışması. Ve bu birbirlerine düşmeleri sebebiyle ikisi de karşı tarafın defolarını anlatıyor. Bu da FETÖ'nün ne kadar iğrenç, ne kadar güvenilmez bir örgüt olduğunu ortaya çıkartıyor. Daha yakında başka ifşalarda görürsek şaşırmayalım. Bu haftaki videomun sonuna geldim. Videonun başındaki uyarıyı tekrardan yapayım. Videoyu beğenmenizi, kanala abone değilseniz abone olmanızı, bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmanızı rica ediyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.